Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iki bin kırk sekiz oynuyoruz. Yine A B C'den bir oyun. Bu matematik oyunlarını çok seviyorum. Eskiden de burada kalmışım. Şimdi böyle oynuyor. Tuşlara basıyorsunuz. Ancak öyle oluyor. Direkt böyle yaparsanız direkt geçiyor. Oo, daha başlar başlamaz beş yüz on iki oldu. Yani böyle karıştırırsanız ilginç şekilde bayağı bir iyi oluyor ama arada bir yenilebiliyorsunuz. İşte yüz yirmi sekiz yaptık. Şimdi yavaş yavaş oynamak lazım. Çok odaklandım. Hayır, hayır. Böyle. Oh no! Böyle bir karıştır, karıştır, karıştır. Burada yüz yirmi sekizde durmak gerekiyor karıştırmadan. Oh ben şurada varmış. Aa, bitti. Olmaz. Oh, yüz yirmi sekiz oldu. Şimdi şöyle. Oo, çok az kaldı. Kuzey yorum yapmak istiyor mu?
Kuzey birazdan senin istediğini yaparız. Demin, demin benimle konuşuyordu Kuzey. Seni kral yapayım dedi de Stack'lı buraya. Onu diğer bölümde yapalım dedi. Değil mi? Birazcık üzüldü o da. Hayır hayır. Ya böyle durumlara geliyoruz ya. Çok sevmiyorum ya. Durumu. Hadi. beş yüz on dört olmak için çok yakınız. Oh. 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 Of, çok kafam karıştı. Oh no. Hayır. Yine olmadı. Ay yüz yirmi sekiz olmuşuz. Oh. No. Yine. Karıştır, karıştır, karıştır. Karıştır. Yok artık, daha başlar başlamaz. Yine mi yandık? Burada işte en güzel tarafı rakamların karışması ve iki bin kırk sekize ulaşmamız gerekiyor. Ve zorlu anlar da be, birazcık e- eğlenceli yapabiliyor oyunu. Oo. Karıştı, karıştı, karıştı. Aa. otuz ikiler ayrıldı ya. Olacak şey mi? Hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. yüz yirmi sekiz yaptık. Şunları birleştirelim. Şu altmış dört. No! iki yüz yirmi sekiz varken olmaz. Olmaz.
Hayır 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 da başlar başlamaz yine mi? Oh, yüz yirmi sekiz oldu. Burada yüz yirmi sekiz yapmak çok kolaymış. Daha demin yandım ya, orada çıldırıyorum işte. Birazcık çıldırtan bir oyun, sert bir burger gibi. Gıcık edebiliyor arada bir. Bu ne ya? Bu rakam mı? Hı. Yes. Yep. Hop. Yallah. Çok. Vallahi. Hop. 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 İşte bu iki yüz elli altı. Na, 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 do, ni, do. Hayır. Olamaz. Burada iki bin kırk sekiz yapmaya çalışacağım. Ama iki bin kırk sekiz yapmak da zor. Ben en azından bin on iki yaptım yani. Ay, bin yirmi dört yaptım. Ya ben yavaş yavaş oynayacağım ya. Yavaş yavaş oynarsak daha iyi. Hop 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 hop. Hop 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 pam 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 para pam pam. Pim parim pam pim pam pam. Pim parim pam pim pa pam. iki yüz elli altı çok güzel. Son zamanlarda bayağı bir video atmaya çalışıyorum da. Oo, altmış dört yaptık. Çabuk. yüz yirmi sekizi de yapalım, çok güzel olacak. Şimdi şöyle şöyle yüz yirmi sekiz güzel. Bir tane daha yüz yirmi sekiz. Hayaller, hayaller, hayaller. Oh. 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 Bir tane daha yapmak gerek. Hopefully, I believe I can fly.
Çok kararsız gibi geliyor. Hı? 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 Oh. Hayır, üç bin üç yüz altmış sekiz yapmıştık. Olamaz. Kaçtık, karıştık, karıştırdık, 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 karıştır. Oh, oh, şöyle de. Oh, yüz yirmi sekiz olmuş. Oha, direkt de olmaz. Daha çok A B C'ye adam oyun video gelecek.
Oğlum ne zaman video bitecek?
Birazdan biter. Şu iki bin kırk sekize az kaldı da onu yapacağım. Aa, yanlış karıştırdım. Oh. Çok dikkatli oynuyorum. Şu an konuşacak halim yok. Burada mantıklı oynamak gerekiyor. Oh. Uuu, kafam. Kafam bullak oldu. Oh, güzel güzel. Yeah boy. Şöyle de yüz yirmi sekizi yapıştırırlar.
Oh. Ve beş yüz on iki. Woo! Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tekrardan yüz yirmi sekizde yapana kadar karıştıralım. Ah, yaptık. Güzel. Buradan da köprü yaptık be. iki yüz elli altı üst üste. Neler oluyor? Neler oluyor? Bir tane daha yüz yirmi sekiz yapalım mı? Hayır! Bu kadar da şanssızlık olmaz. Neyse ki beş yüz on iki yaptık. Hmm. Neyse, şimdilik bu kadar olsun. Görüşürüz. Bye bye.